Ebrar Karakurt 17 Ocak 2000 doğumlu, Türk milli voleybol oyuncusudur. 1.96 metre boyunda olan Karakurt, pasör çaprazı pozisyonunda oynamaktadır. Voleybol kariyerine küçük yaşlarda başlayan Karakurt, kısa sürede yetenekleri ve oyun stiliyle dikkat çekmiş ve Türk voleybolunun yükselen yıldızlarından biri haline gelmiştir. Ebrar Karakurt, voleybol kariyerine Vakıfbank Spor Kulübü'nün altyapısında başladı. Genç yaşına rağmen gösterdiği performans ile kısa sürede A takıma yükselmeyi başardı. Vakıfbank ile birlikte çeşitli ulusal ve uluslararası turnuvalarda başarılar elde etti. Bu dönemde Türkiye Ligi, Türkiye Kupası ve Şampiyonlar Ligi gibi önemli organizasyonlarda mücadele etti ve takımıyla birçok şampiyonluk yaşadı. 2021 yılında İtalya'nın Igor Gorgonzola Novara takımına transfer olan Karakurt, burada da başarılı performansını sürdürdü. İtalya Ligi'nin güçlü ekiplerinden birinde oynayan Karakurt, yeteneklerini uluslararası arenada sergileme fırsatı buldu ve Avrupa'nın en prestijli liglerinden birinde adından söz ettirdi. Ebrar Karakurt, Türk Milli Voleybol takımının da önemli bir oyuncusu olarak dikkat çekmektedir. Genç yaşına rağmen milli takım formasını defalarca giyen Karakurt, Türkiye'nin uluslararası alandaki başarılarında büyük pay sahibi olmuştur. Özellikle 2021 yılında Avrupa Şampiyonası'nda gösterdiği performans ile takımının bronz madalya kazanmasında önemli rol oynadı. Ebrar Karakurt, fiziksel özellikleri ve atletik yetenekleriyle dikkat çeken bir oyuncudur. Uzun boyu ve güçlü smaçları ile rakip savunmalar için büyük bir tehdit oluşturan Karakurt, aynı zamanda servis atışlarındaki etkisiyle de bilinir. Saha içindeki enerjisi, hırsı ve mücadeleci ruhu ile takım arkadaşlarına da motivasyon kaynağı olmaktadır.